Bugün sizlerle RED BALL 4 oynuyoruz. Ay adam vurdu bizi. Ay, neyse. Evet arkadaşlar, RED BALL 4 oynuyoruz. Evet, bir canımız kaldı. En son bir açık oynamıştık. Evet, patlasın orada. Evet, şimdi bakın arkadaşlar, böyle gidebilirsiniz. Böyle. Böyle, merhaba. Sizin için bu el ölmemeyi deneyeceğim arkadaşlar. Bilmiyorum nasıl ölmeyeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Hala Roblox videoları gelmesi için beğenmeyi, abone olmayı, like atmayı, takip etmeyi unutmayın lütfen. Evet arkadaşlar, çıkalım. Ay çok tehlikeli.
Ay.
Ay ay arkadaşlar.
Ay. Ay.
Bomba var mı? Var.
Ah, olmadı.
Merhaba bomba abi.
Baba abi kaçıyor hemen. Allah.
Böyle ölmedik arkadaşlar, hele şükür. Sanırım buradan aşağı inen.
Ay.
Evet, ay oy sonunda görmüşüm arkadaşlar, yoksa ben
Ölüyor.
ölüyordum.
Ay. Çok korkuyorum. Ay nasıl yapacağız?
Arkadaşlar burayı nasıl çıkaracağız? Aslında biz hepsini bitirdik. Dolayısıyla ben hepsini neredeyse yaptım. Evet arkadaşlar, geliyor.
Ay.
Hop.
Aa! Bir şey olmadı.
Hadi lütfen git.
Allah!
Teşekkür ederim. Benim için bittiğini biliyorum. <laughs>
Oh.
İkisi de patladı mı?
Evet. İkisi de patladı.
Sanırım aynen.
Uy.
Son anda geldi.
Şükür Allah.
Ortadakini alabilir miyim? Aynen. Bu oyun 5 yaş üzeri arkadaşlar.
Helikopter.
Yüklemek isteyenler yükleyebilir.
Helikopter, helikopter.
O şarkıyı bilenler var mı? De kardeşim.
Helikopter, helikopter. Aa!
Burası easy'ydi arkadaşlar.
Ay.
Ay!
Kısıyorlar sana çok fena. Abi. Abi. Uy.
İlk defa şaşırdım ben, böyle bir yere geçemezdim arkadaşlar. Ve tekrar buradayız.
Ay sen misin yer?
Benim de arkadaşlar. Gel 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 gel. Ben seni ağlatayım, gel.
Çinçe. Çinçesin sen. Bomba. <laughs>
Anlamadım. Evet, bombalı açayım mı?
Evet.
Hı?
Ah.
Hop. Hop yavrum. Hop yavrum. Ballı yumurtam. Hop yavrum.
Ballı yumurta çok güzelmiş.
Ay arkadaşlar, tam geliyorduk lazere gördüğünüz.
Banyo yok da.
Evet arkadaşlar. Evet. Gel gel.
Bakın kazandı.
Kardeşim çok komiktir.
Ana.
Ay ay ay, lazer değiyordu. Evet arkadaşlar, burayı bazı insanlar çok kötü yapıyormuş. Ama ben burayı çok kolay yapıyordum. Evet, bomba abimiz yine bizi gördü.
Ana. Aa.
Ay ay arkadaşlar, son buradan bir canımız kaldı.
Ay.
Hakkı helal. Ay arkadaşlar, öldük.
Aa, kalmadı.
Neyse arkadaşlar, reklam izleyip geliyorum.
Ana.
Geldik arkadaşlar tekrar. Ay arkadaşlar, burası çok kötü.
Sevmem.
Gerçekten çok kötü arkadaşlar bura.
Oh.
Evet arkadaşlar. Şöyle yapıyorum. Oy, ilk defa hep zor geçtim yeri. Çok kolay geçtim. Bismillah.
Oh.
Gelemezsin dostum.
Bu.
Evet, yıldızı aldık.
Ay, bir tane kaldı arkadaşlar.
Ay ay.
Aa, bu neydi ya?
Ay arkadaşlar, bu ne?
Ah.
Yapma.
Dişini göster, gördün mü? Tertemiz.
Evet ve sonuç itibariyle geçebildik.
74.
2, 3.
Ah.
Senin yıldızını bir alalım. Ay ay arkadaşlar, son bir can.
Aa.
Aa arkadaşlar, oradan geleceğini bilmiyordum. Neyse.
Aa, düştüm.
Yıldızları bir daha alalım.
Kafam acıdı.
Evet.
Kafam acıdı.
Abi iyiydi.
Abi, abi.
Ay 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 oy arkadaşlar.
Uy.
Yine öldük arkadaşlar. Bura biraz zormuş. Neyse, hiç sıkıntı değil arkadaşlar. Biz buraya kolaylıkla yeneriz. Kolaylık. Evet, yine cam gitti. Gördüğünüz gibi.
Ay, nasıl yaptın abicim?
Yaparım ben.
Aa.
Evet, sonunda geçtik.
Oh, tamam sonunda.
Uf, bu ne kardeşim?
Ay, o şey bomba adamı açyan.
Gerçekten mi?
Evet.
Nasıl yapacağım?
Yapan sen süper kahramansın.
Öldük arkadaşlar ya. Hakikaten zormuş bura. Bak şimdi sen şöyle gel. Aha. Arkadaşlar lütfen ölmeyelim, dua edin. Son hakkımız çünkü. Buna değersek kötü olur.
Arkadaşlar boss gelse de iyi olsa. Boss gelesiye kadar sizin için oynayacağız.
Ama nasıl yapacağız ki?
Boss geliyor. Ve arkadaşlar boss. Evet arkadaşlar. Boss'a kaya yapmak zorundayız. Evet. Bakın orada canları var, görüyorsunuz. Bu oyunu tabi bilenler de vardır, bilmeyenler de vardır arkadaşlar. Değil mi kardeşim?
Abi.
Ay arkadaşlar bir canımız gitti. <laughs> Neyse önemli.
O sahneye gitti abi.
Aynen. Aa. Evet.
Ay.
Sana bir can daha attık. Hadi benden bu da. Ay arkadaşlar bura mı? Evet.
Oy.
Boss'u öldürdük.
Başı.
Arkadaşlar şimdi ne gelecek? Lazer.
Nasıl? Aa, sevmedin.
Kıyamam.
Sevgilin olsun değil mi?
Sevgilisi Red Ball. Red Ball.
Bye bye. Oo, robotum ben.
Evet.
Evet.
Kurtardık. Bakalım.
Sevgililer.
Ha, ne oluyor?
Gülüyorlar. Aa, ne oldu?
<laughs>
Ne oldu? Ne oldu?
Evet arkadaşlar. Red Ball'imizi de burada artık bitirdik. İyi günler. İnşallah videomuzu beğenmişsinizdir. Sık sık bakın videolarımıza. Lütfen ne olur abone olmayı, like atmayı, videoyu paylaşmayı, takip etmeyi unutmayın. Olun ki size yüzümüzü gösterelim arkadaşlar. Bazıları çok istiyor sanırım. İyi seyirler.